And I'm so thankful that she can't hurt anybody else. She's terrorized too many people.
Now to a different story tonight. It's a bizarre murder case that has gained national attention.
iki bin on beşin son günlerinde Dave Kroupa, sevgilisi Liz Golyar'ın vurulduğunu öğrendi. Liz, Iowa Big Lake Park'ta yürüyüş yaptığı esnada vurulmuştu. Uyluğundan vurulmadan önce karanlığın içerisinden bir gölgenin çıktığını gördü. Ardından bir silah sesi duydu. Liz yalnızca hafif bir şekilde yaralandı. Ancak bu olay son üç yılda meydana gelen bir dizi tuhaf olayın en ciddisiydi. Liz'in vurulmasında Dave Kroupa'nın rolü neydi? Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Olaydan dört yıl önce Dave Kroupa'nın başka bir ilişkisi vardı. Uzun zamandır Amy adında bir kadınla beraberdi. Beraber geçirdikleri on iki yılın ardından ayrılmaya karar vermişlerdi. Dave ve Amy'nin çocukları vardı. Dave'in evlenme konusundaki isteksizliği ilişkinin bozulmasına sebep oldu ve çift ayrıldı. Romantik ilişkilerinin sona ermesine karşın Amy ve Dave evlatlarını büyütürken dostane ve yakın arkadaş olarak kaldılar. Aslında Dave ve Amy tatillerini evlatlarıyla beraber geçiriyorlardı. Yani epey bir yakınlardı. iki bin on ikinin yazında Dave yeniden ilişki yaşamaya hazırdı. Ama herhangi bir taahhüt peşinde değildi. Sade ve basit bir şekilde kadınlarla tanışmak ve eğlenmek istiyordu. Dave, benzer düşünen ve bağlılık aramayan bir kadın veya kadınlar bulmak istedi. Çevrim içi bir flört sitesini kullandı. İnternette tanıştığı ilk insan Liz Golyar oldu. Yani hikayenin başında vurulan kadın. Liz, Shanna Elizabeth Golyar olarak bin dokuz yüz yetmiş beşte Michigan'da dünyaya geldi. Hayatı başından beri çalkantılıydı. Babası, taciz suçundan yatmış eski bir hükümlüydü. Annesini sürekli dövüyordu. Dave ve Liz, iki bin on ikideki ilk buluşmaların ardından epey bir iyi anlaştılar. Dave, Liz'i hayat dolu bir kadın olarak anlatıyordu. İkisinin de aynı yaşlarda olan çocukları vardı. Liz'in temizlik hizmeti veren kendi işi vardı. İkili, birbirlerinin arkadaşlığından keyif aldılar. Sonraki birkaç hafta boyunca düzenli olarak birbirlerini görmeye gittiler. Dave, Liz'e bundan fazlasını vaat etmedi. En fazla biraz görüşür ve takılırız dedi. İlişkilerinin sadece geçici olacağı şeklinde karşılıklı anlaşmaya varmalarına karşın Liz çok fazla yapışkan davranmaya başladı. Bağımsızlığına değer veren Dave'le giderek daha fazla zaman geçirmek istiyordu. Beraber olmadıkları gecelerde Dave'e yaptıkları hakkında sorular sormaya, onu darlamaya başladı. Dave kararlı bir ilişki içerisinde değildi. Liz'e ek olarak başka kadınlarla da görüşmeye devam etti. Liz'in ısrarından rahatsız olmasına karşın Liz'i görmeye de devam etti.
Dave zamanla Liz'den soğumaya başladı. iki bin on ikinin sonbaharında bir gün Dave başka bir kadından etkilendi. Adı Cari Farver'dı. Dave ona mesaj attı ve de çıkma teklifi etti. Cari bu teklifi kabul etti. iki bin on ikinin Kasım ayında buluşma planları yaptılar. Cari Farver bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluydu. Bilgisayar programcısı olarak çalışıyordu. Kodlama uzmanlığına sahip, akıllı ve güzel bir kadındı. O da boşanmıştı ve genç bir oğlu vardı. Cari muhteşemdi. Dave'in zekice sohbetinden etkilenebileceği türden bir kadındı. Ancak randevu günlerinde Liz Golyar'dan gelen mesajlar ve aramalar sebebiyle Dave'in dikkati dağıldı. Liz, Dave'den ısrarla yanına gelmesini istiyordu. Dave'i iyice darladı ve sonunda Carrie'yi bırakıp yanına gelmesini sağladı. Dave orayı terk ettiğinde Carrie'ye bir mesaj attı ve her şeyi anlattı. Carrie çok anlayışlıydı. Bu durumu hiç büyütmedi. Sineye çekti ve anlayışla karşıladı. Ne de olsa Carrie ve Dave yalnızca gündelik bir ilişki konusunda anlaşmışlardı. Liz ise bir kez daha Dave'i bağlılık için zorlayarak daha fazla geri çekilmesine sebep oldu. Entelektüel olarak uyarıcı ve cinsel açıdan çekici bulduğu Carrie ile Dave daha fazla zaman geçirmek istiyordu. Dave, Carrie hakkında sanki piyango bana çıkmış gibi hissediyorum diyordu. Liz ise Dave'e e-postalar göndermeye devam etti. Ona bir kez daha şans vermesi noktasında ısrar etti. Dave ise Liz'le tek eşli bir ilişki içerisinde olmak istemiyordu. Ama Liz için Carrie veya başka birini görmeyi bırakmayacaktı. Dave, Carrie ile çıkmaya başladıktan kısa bir zaman sonra onu evinde kalması için evine davet etti. Carrie Iowa'da yaşıyordu. Ama sınırın ötesinde Dave'in yaşadığı Nebraska'da çalışıyordu. Büyük bir proje üzerinde çalışıyordu. İşine daha yakın olabilmek ona da fayda sağlayabilirdi. Bu yüzden Dave'in evine taşındı. Kasım ayının başlarında Carrie, Dave'in evine taşındıktan sonra Facebook üzerinden bazı isimlerden mesaj almaya başladı. O isimlerden birisi onun yaşadığı yerde Iowa'da yaşıyordu. Carrie bu kişiye seni tanıyor muyum yazan bir mesaj gönderdi. Ama hiçbir yanıt alamadı. Dave Kroupa on üç Kasım iki bin on ikide Carrie ile vedalaştı ve işine gitti. O gün hayatının sonsuza dek değişeceği hakkında hiçbir fikri yoktu. O gün Cari Farver işe gitmedi. Her zaman çok dakik ve güvenilir olduğu için bu durumda biraz gariplik vardı. O sabah Dave, Carrie'den bir mesaj almıştı. Mesajda aynen şöyle yazıyordu. Beraber yaşamaya devam etmek istiyorum. Dave bu isteği kabul etmedi. Carrie'yi reddetti. Carrie ise bu reddedilme karşısında adeta şaşkına dönmüş gibiydi. Dave'e çok sert bir mesaj gönderdi. Ona küfür etti, başkasıyla görüştüğünü söyledi ve de elveda dedi. Carrie'nin kendisiyle aynı hisleri paylaştığını düşünüyordu. Onu havalı bir insan olarak görüyordu. Ama Carrie reddedildikten sonra adeta değişti. Hemen Dave'i Facebook listesinden çıkardı. Dave hayal kırıklığına uğradı. Ama mahvolmadı. Ne de olsa bu sıradan bir ilişkiydi.
O akşam eve döndüğünde şunu fark etti. Carrie'nin yanında getirdiği her şey sanki hiç orada olmamış gibi. Carrie her şeyini almış ve evi terk etmişti. Dave ve Carrie'nin ilişkisinin sona ermesini takip eden günlerde Dave, Carrie'den çok fazla mesaj aldı. Dave, Carrie'ye Liz'den bahsetmişti. Carrie bu mesajlarda Liz'e hakaretler savuruyordu. Zamanla direkt Liz'e hakaret dolu mesajlar göndermeye başladı. Dave, Liz'i bu işe sürüklediği için kendisini sorumlu tutuyordu. Bu yüzden Liz'den özür diledi. Onu daha sık görmeyi kabul etti. Hatta her hafta çarşamba gününü Liz'e adadı. Carrie'den rahatsız edici mesajlar alan yalnızca Dave ve Liz değildi. Sadece birkaç gün geçmesine karşın Carrie ailesine de Kansas'ta bir işe girdiğini, oraya taşınacağını söyleyen mesajlar göndermişti. Ailesi bu mesajlar karşısında adeta şaşkına döndü. Carrie'nin ergenlik çağındaki oğlunu terk edeceğini düşünmüyorlardı. Daha sonra Carrie'nin ailesi onun günlerdir işe gitmediğini öğrendiler. Bir zamanlar Kansas'ta yaşamıştı ama şu anda böyle bir harekette bulunması biraz tuhaftı. O hafta sonu Carrie'nin kardeşinin düğünü vardı. Carrie o düğünü kaçırdı. Bu kesinlikle onun kaçırmayacağı türden bir şeydi. Annesi bir şeylerin ters gittiğini anladı. Carrie'nin kayıp olduğunu bildirdi. Yetkili isimler kayıp şahıs raporunu almaya geldiklerinde Carrie'nin bipolar bozukluktan muzdarip olduğunu, ilaçlarını almadığını, yani muhtemelen günlerdir ilaç kullanmadığını fark ettiler. Bir yetişkinin kendi özgür iradesiyle kaybolmasına karşı bir yasa yoktu. Bu nedenle polisler bu gerçekler göz önüne alındığında bu davayı takip etmek istemediler. Bipolar bozukluk, duygusal iniş ve çıkışları içeren aşırı ruh hali değişimlerine sebep olan bir akıl sağlığı durumu. Carrie'nin eylemleri kontrolsüz bir akıl sağlığı durumuyla açıklanabilir miydi? Günler sonra Carrie tarafından Liz ve Dave'e gönderilen mesajlar kaba ve tehditkar bir hale geldi. Bir gün Liz eve geldiğinde garajının tahrip edildiğini, garajının duvarına boyayla hayat kadını yazıldığını gördü. Liz ayrıca sahip olduğu eski bir hesaptan bazı eski çeklerinin çalındığını fark etti. Liz öfkeliydi. Dave onu suçlayamazdı. Hemen bir polis raporu hazırlandı. Dave, tacizin yakında sona ermesini umuyordu. Dave o gün Carrie'den bir e-posta aldı. Carrie bu e-postada Liz'in evine gittiğini, oraya zarar verdiğini kabul ediyordu. on yedi Kasım'da Carrie annesine imzalı bir çekin fotoğrafını mesaj olarak gönderdi. Mobilyalarını sattığını, birinin onu almaya geleceğini açıkladı. Çek, Carrie'ye beş bin dolar olarak yazılmıştı. Shenna Golyar tarafından imzalanmıştı. Carrie'nin annesi ondan kendisini aramasını istedi. En azından sesini duymak istiyordu. Ekipler bu yazışmaları incelediler. Carrie dil bilgisi ve imla konusunda titizdi. Metinler ve e-postalar mükemmel olmalıydı. Yoksa onları düzeltirdi. Ama gönderdiği metinler baştan sağmaydı. Gramer hatalarıyla doluydu. Dave'in de fark ettiği gibi birçok hata vardı. Ancak Dave Carrie'yi çok iyi tanımıyordu. Bu yüzden de herhangi bir aykırı durum fark etmedi.
Günler sonra Cari amirine istifa mektubu gönderdi. Mektupta bir arkadaşının onun yerine işe başvuracağını söyledi. Önerdiği insan Liz Golyar'dı. Aslında Liz işletmeye başvurdu. Ancak işe alınabilecek askeri nitelikler taşımıyordu. Bu arada ekipler Cari'nin yerini tespit etmek için cep telefonu hareketlerini inceliyorlardı. Ekipler Cari'nin tehlikede olduğunu düşünmediklerinden, kendi isteğiyle kaçtığına inandıklarından Liz ve Dave'in tacizini durdurmaya daha çok odaklanmışlardı. Cari'nin telefonunun sinyalleri Dave'in dairesinin genel çevresinde bulunuyordu. Ancak ne Dave'in ne de Liz'in evlerinden gelecek kadar yakın değillerdi. Telefonun çaldığı bölgeleri aradıklarında ise Cari'yi ve de aracına dair hiçbir iz bulamadılar. Ancak Liz ve Dave hala her gün yüzlerce metin ve posta alıyorlardı. Çoğu zaman beraber film izlerken her iki telefonun da sesi Cari'den gelen tehditkar ve hoş olmayan mesajlarla doluyordu. Sürekli taciz, sinir bozucu, bazen de korkutucu mesajlar alıyorlardı. Ancak ortak bir sapığı paylaştıkları için Dave ve Liz bu konuda birbirlerine destek veriyorlardı. Polise verdiği sayısız ihbardan birinde Liz, Cari'nin Dave'den ayrılmasından onu sorumlu tuttuğunu açıkladı. Cari'nin annesine gönderdiği çekin vandalizm olayı esnasında Liz'in garajından çalınan bir çek olduğunu açıkladı. Dave ve Liz ekiplere Cari'nin ailesinin Cari'nin kaybolduğunu bildirdiğini aktardılar. Ekipler birkaç kez Cari ile iletişime geçmeyi denedi. Ancak başaramadı. Liz ve Dave ile konuştuktan sonra Şerif Cari'den şu mesajı aldı. Bu kayıp kişi raporu umurumda değil. Ancak Dave Kroupa'yı bunun dışında bırakırsanız gerçekten minnettar olurum. Eyaletten ayrılacağım. Annem aşırı tepki verdi. Aylar geçti. Cari gözden uzakta kaldı ama kesinlikle kimsenin aklından çıkmadı. Dave'e sık sık ne giydiğini doğru bir şekilde söyleyerek onu taciz etmeye devam etti. Aylar sonra Cari'nin babası vefat etti. Cari cenazeye gidemedi. Bu olaydan sonra ailesi giderek daha da fazla endişelendi. Cari özür dilemek için mesaj attı. Ama aylardır kimse onun sesini duymamıştı. Cari'nin ailesi bir şeylerin yolunda gitmediğini biliyordu. Cari'nin Facebook hesabı aktif kaldı. Birkaç gün sonra harika bir iş için Kansas'a gittiğini belirtti. Hatta, hey, harika bir adam var. David Kroupa. Kansas'a taşınıyorum. Şimdi oğlumu da ikna edebilirsem çok mutlu olacağım. Ancak oğlu Cari'den bir mesaj bile almadan on beş yaşına basmıştı. Temelde onu terk etmişti. Bu yüzden Cari'nin ailesine Iowa mahkeme sistemi aracılığıyla velayeti verildi. Dave ve Liz birbirlerini görmeye devam etti. Ancak Dave, Liz'in giderek daha muhtaç ve yapışkan bir hale gelmesinden dolayı ondan yeniden uzaklaşma isteği hissetti.
Liz'in her zaman daha fazlasını istediğini öne sürüyordu. Dave, Liz'e ne zaman sinirlenip arayı bozsa Carrie'nin tacizi artıyordu. Bir noktada Carrie, Dave'den hamile olduğunu iddia etti. Dave yıllar önce bir vazektomi geçirmişti. Bu yüzden hamile olsa bile çocuğun ondan olmadığını biliyordu. Carrie yıllar önce histerektomi geçirmişti. Bu da onun hamile kalmasını imkansız bir hale getiriyordu. Belki de bu akıl hastası bir insanın başka bir çılgın yanılsamasıydı. Carrie, Liz'e mesajlar göndermeye devam etti. Şöyle yazıyordu. Dave ve ben bu bebeği mutlu bir yuva sağlamak için beraber büyüteceğiz. Bu yüzden lütfen geri çekil ve de Dave'i rahat bırak. Liz, Carrie'ye şu yanıtı gönderdi. Beni dinle. Sadece beni yalnız bırak. Dave'i bu kadar çok istiyorsan ona sahip ol. Bütün bu dramadan bıktım. Artık bunun ortasında kalmak istemiyorum. Beni korkutuyorsun. Buna ihtiyacım yok. Bir aşamada Dave bir otoparkta tanıdığı bir arabanın durduğunu fark etti. Bu araba Carrie'nin arabasıydı. Ekipler aracı inceledi. Ancak Carrie'nin nerede olduğunu gösteren hiçbir işaret yoktu. Arabanın bir tarafında çizik vardı. Ancak aracın dışında veya direksiyon simidinde parmak izi yoktu. Direksiyon simidinde Carrie'nin bile parmak izinde olmaması tuhaftı. Aracın yolcu koltuğunda dökülen çilekli süte benzeyen küçük pembe bir leke vardı. Onun dışında araç son derece temizdi. Fotoğraflar çekildi, araç sonunda Carrie'nin ailesine teslim edildi. iki bin on üçün baharında bir adam Carrie'nin annesini aradı ve kendisini Dave Kroupa olarak tanıttı. Endişeli anneye Carrie'nin evsizler barınağında olduğunu, onu oradan almak zorunda olduklarını anlattı. Umutla dolup taşan Carrie'nin ailesi hemen evsizler sığınma evine koştu. Ancak Carrie burada değildi. Hiç buraya gelmemişti. Daha sonra onları arayan adamın Dave Kroupa olmadığı, tüm olayın acımasız bir şaka olduğu belirlendi. Carrie'nin tacizleri ise hala devam ediyordu. Liz ve çocuklarının resimlerini Dave'e göndererek Dave'i tehdit etmeye devam etti. Bu anlarda Dave, Liz'den sıkıldı ve de internetten başka bir kadınla buluşmaya gitti. Sadece bir saat sonra Dave'e taciz dolu mesajlar gelmeye başladı. Sonra da bu mesajlar Dave'in çıktığı kadına gönderildi. iki bin on üçün yazında Liz'in evi yandı. Liz hemen dokuz yüz on bir aradı. Liz saatler önce Carrie'den tehdit dolu mesajlar almış ve sonra da evi yanmıştı. Yangının kundaklama olduğu belirlense de can kaybı olmadı. Ama Liz'in evcil hayvanlarının hepsi evdeydi. Bu yangına yenik düştüler. Liz, Dave'in bu daireden taşındığını, Carrie'den kendisini rahat bırakmasını talep etti. Liz'in çok fazla arkadaşı yoktu. Ama iş yerinde bir kadınla arkadaş olduğunda hemen yakınlaşıyorlardı. Liz, Dave'in kendisinden uzaklaştığını fark etti.
Dave hala tatillerini eski eşi Amy ile beraber geçiriyordu. Bu durum Liz'i çileden çıkardı. iki bin on beşin sonlarına gelindiğinde Cari Farver'ın ailesi onu üç yıldır görmemişti. Ama Carrie'nin Liz ve Dave'e yönelik tacizleri hiçbir zaman bitmedi. Ekipler bu anda şüphelenmeye başladılar. Cari neden yalnızca iki hafta çıktığı Dave'in eski sevgilisini taciz ediyordu? Bunun herhangi bir mantığı yoktu. Ekiplere mantıklı gelmedi. Liz günler sonra yeni bir şikayetle karakola gitti. Bu kez onu tehdit eden Cari değil, Dave'in eski eşi Amy'ydi. Amy ona mesajlar ve e-postalar göndererek onu tehdit ediyordu. Liz, birisinin Dave'in dairesinden bir silah çaldığını söyledi. Dave de bunu onayladı. Liz, Amy'nin kendisine saldıracağından korktuğunu ve belki de Amy'nin Carrie'ye saldırdığını söyledi. Tuhaftır, polisler de aynı düşüncelere sahiplerdi. Liz, Amy'yi tutuklayabilmeleri umuduyla gönüllü olarak ekiplere telefon verilerini ve mesajlarını indirmelerine izin verdi. Bundan kısa bir zaman sonra Liz parkta vuruldu. Tetikçinin Amy olduğunu düşünüyordu. Ekipler suçlamayla gözle görülür şekilde sarsılan Amy'yi sorguladı. Kadın yoğun sorgulamanın ardından orada olduğunu inkar etti. Büyük çocuğu babası Dave'in yanındaydı. Yeni eşinden olan küçük oğluysa beşiğinde uyuyordu. Ekipler sonunda Amy'nin doğruları anlattığına karar verdiler. Bu nedenle onu tutuklamadılar. Kısa bir zaman sonra Liz, ekiplere Amy'den geldiğini iddia ettiği e-postaları getirdi. Amy'nin kendisini vurduğunu, Cari Farver'ı öldürdüğünü iddia etti. Yetkili isimler Amy'nin fail olduğuna inanmıyorlardı. Liz Golyar'dan zaten şüpheleniyorlardı. Günler sonra Liz'in telefonunda telefon kulesi sinyallerini karıştıran, mesajların nereden geldiğini takip etmeye zorlaştıran uygulamalar olduğu belirlendi. Kullandığı başka bir uygulama Dave'in yanındayken neden Carrie'den sık sık mesaj aldığını açıklıyordu. Bu uygulama giden mesajları geciktirmek için tasarlanmıştı. Ama ekiplerin elinde herhangi bir ceset yoktu. Yetkili isimler Liz'e karşı dava açmak için daha fazla kanıta ihtiyaç duyuyorlardı. Bu yüzden Carrie'nin aracını tekrardan aramak istediler. Ama araba satılmıştı. Yeni sahipleri arama için izin verdi. Ama günün sonunda hiçbir şey bulunamadı. Ekipler şüphelerini doğrulamak istiyorlardı. Liz'den Amy'yi yakalayabilmek için yardım talep ettiler. Bu arada ekipler Dave'i, Liz'in tehlikeli olduğu ve geçici olarak eski sevgilisi ve çocukların yanına taşınması konusunda uyardılar. Dave, Liz'in can sıkıcı olmaktan başka bir şey olmadığına inansa da Amy'nin yanına taşındı. Bu da Liz'i öfkelendirdi. Ekipler hata yapsın diye üzülmesini istiyorlardı. Liz günler sonra gözyaşları içerisinde ekipleri aradı. Amy'nin cinayetleri işlediğini, şu an Dave'le beraber yaşamasının hayal kırıklığı yarattığını dile getirdi. Ekipler Liz'i tam da istedikleri yere getirmişlerdi. Liz'den, Amy'den daha ayrıntılı bir itiraf almasını istediler. Saatler sonra Liz onlara başka bir itiraf e-postası gönderdi. Liz'e gelen e-postada güya Amy, Carrie'yi kendi aracının yolcu koltuğunda öldürdüğünü itiraf ediyordu. Göğsünden ve karnından bıçakladığını söylüyordu.
Daha sonra onu çöp torbalarına koymuş ve bedenini yakmıştı. Ekipler bu anlarda Cari'nin aracında üçüncü bir arama yaptılar. Yolcu koltuğu kılıfı çıkarıldı. Bu kez köpükte Cari Farver'a ait olduğu doğrulanan büyük bir kan lekesi bulundu. Ne acıdır ki ekipler bu lekeyi üçüncü aramada keşfedebilmişlerdi. Teknolojide deneyimli dedektiflerin uzun zaman boyunca gönderilen yüz binlerce mesajı takip edebilmek için çok fazla zamana ihtiyaçları vardı. Uzun ve meşakkatli bir araştırma sonucunda Amy'nin itiraf e-postalarının geldiği I P adresinin Garrett isimli bir adama ait olduğu belirlendi. Garrett uzun yıllardır sevgilisi olarak gördüğü bir kadınla yaşıyordu. Liz Golyar. Garrett, Liz'le tüm bu olayların yaşandığı zaman diliminde sevgili olduğunu açıkladı. Liz, yangın sebebiyle evini terk ettiğinde onun yanına gelmişti. Garrett ona ve çocuklarına evini açmıştı. Liz dışarıya çıkarken evlatlarıyla Garrett ilgileniyordu. Liz'in faturalarını ödedi, evlatlarına bakıcılık yaptı. Garrett, Liz'in kaldığı yerde dahil olmak üzere evini aramalarına izin verdi. Ama ekipler yine hiçbir şey bulamadılar. Ancak eski dairesinde yapılan bir aramada bazı kanıtlar ortaya çıktı. Cari Farver'a ait olduğu belirlenen bir kamerada dahil olmak üzere çok sayıda cep telefonu ve de elektronik cihaz ele geçirildi. Kamerada onun Cari'ye ait olduğunu kanıtlayan bazı detaylar vardı. İçerisinde Cari'nin ve arkadaşlarının fotoğrafları vardı. Son olarak ekipler, Cari'nin aracındaki nane şekeri kutusundaki parmak izinin Liz Golyar'a ait olduğunu belirlediler. iki bin on altının son günlerinde Liz Golyar, Cari Farver'ı öldürmekten tutuklandı. O günlerde Cari'nin kaybolmasının üzerinden dört yıl geçmişti. Liz bütün iddiaları reddetti. Hiçbir şey bilmediğini söylüyordu. iki bin on yedide Liz Golyar yargılandı. Savunma ekibi bir mahkeme duruşması yapmayı seçti. Bu da onun cezasını jüri yerine yargıcın vereceğini gösteriyordu. Fiziksel kanıtlarla beraber dağlar kadar karmaşık elektronik kanıt vardı. Savunma Liz'in Dave'in dairesinde nane kutusuna dokunmuş olabileceğini, parmak izinin bu yüzden orada çıktığını öne sürdü. Herhangi bir ceset yoktu. Olay yeri yoktu. Cinayet silahı yoktu. Cari'nin öldüğüne dair herhangi bir kanıt yoktu. Ancak savcılık aracın yolcu koltuğunda bulunan kan lekelerinin Liz'in gösterdiği posta kanıtıyla tutarlı olduğu konusunda ısrarcı oldu. iki bin on yedide Liz Golyar birinci derece cinayetle suçlandı. Sonunda şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu hapse mahkum edildi. Kendi evini ateşe vermekten suçlu bulundu. İkinci derece kundakçılıktan yirmi yıl ceza aldı. Şu anda cezasını Nebraska Kadınlar Islah Merkezi'nde çekiyor. Masum olduğunu söylemeye devam ediyor. Cari Farver'ın ise cansız bedeni asla bulunamadı.